Sevgili öğrenciler, dokuzuncu soruyla devam edelim. Bir kese ya da açık yaraya oksijenli su, hidrojen peroksit temas ettiğinde hemen köpürmeye başladığı görülür. Köpürme oksijenli suyun enzim etkisiyle parçalanmasından kaynaklanır. Aşağıda oksijenli suyu açık yaraya döktükten sonra oluşan durumlar gösterilmiştir. Birinci durum, yara üzerinde köpürme meydana gelir. İkinci durum, bir süre sonra yara üzerinde su oluşur ve oksijen gazı çıkışı olur. Demek ki kimyasal bir tepkime oluşmuş çünkü yara üzerinde su ve oksijen gazı yeni maddeler olarak oluşmakta. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Bu olay kimyasal tepkimeye örnek olarak verilebilir. Evet, çünkü iki yeni maddemiz oluşmuş, su ve oksijen gazı. Bu olay sonucunda oksijenli suyu oluşturan atomlar arası bağlar korunur. Hayır, bağlar korunsaydı yeni maddeler oluşmaz. Su ve oksijen oluştuğu için bağlar korunmamış, parçalanmıştır. Oksijen su, oksijen ve suyun özelliklerini gösterir. Bu ifade de yanlış. Çünkü bir bileşik kendisini oluşturan maddenin özelliklerini göstermez. Sevgili öğrenciler, doğru cevaba ulaşmış bulunmaktayız. Sorumuzun cevabı Adana şıkkı olur.